Ellerin karanlık yalnızlığında tıkandım kaldım geceler boyu. Düşlerin karanlık yalnızlığında tıkandım kaldım günler boyu. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Dilerdim ki zamandan, zamandan dilerdim ki yağmurdan, yağmurdan dilerdim ki rüzgardan seni, hep seni. Dilerdim ki benlerden, dilerdim ki ölenlerden, dilerdim ki gülenlerden seni.
Selamünaleyküm abi. Arkadaşlar şimdi fuar alanındayım. Ordu Ünye Belediyesi yemek dağıtıyor. Şöyle yemeği yiyeceğiz. Motoru da şuraya bıraktım ama. Bakalım arkadaşlar, çok fena şey, nasıl çadır açacağız bilmiyorum yani. Şimdi ben festival alanındayım. Şimdi bayağı yağmur vardı. Çadırda üstümü değiştireceğim. Üstümü değiştikten sonra gideceğim abilerle sohbet muhabbet falan takılacağız biraz. Kamerayı kapatıyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar. Arkadaşlar günaydın tekrardan. Şimdi festival alanı boşaltılmış. Bayağı böyle ya, çöp atacak yer olmadığı için herkes böyle atıyor. Ciddi ciddi çöp atacak hiçbir yer yok. Çok uzaktalar. Şimdi işte şöyle görmüş olduğunuz kahvaltıyı verdiler. Onu aldık. Şimdi ben motorun başına gidiyorum. Bugün burada kalmayacağım. Bugün Ordu'yu gezip köye gideceğim gibi duruyor. Intercom da büyük ihtimalle yarın Giresun'da olacak. Yani Samsun'dan çıkmış dün. Yani çok rahat olur.
Ha, birazdan çadırı madırı toplayacağım şunları yedikten sonra. İşlerimi fırçalarım, oradan yola çıkarım ben. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kahvaltıyı mahvaltıyı yaptım ufaktan. Motoru yüklüyorum. Bu, havlu, ceket ıslananlar arasında yağmurluk var. Çanta bonesi ıslak. Her şey sırılsıklam. Şu an bayağı güneş açtı. İnşallah yolda kurur. Bunu zaten gözden çıkardım. Artık köye gidince mi şey yaparım bilmiyorum. Bir kilonu da ayarlayacağız. Su yok ya. Çok susadım, su yok hiç. Arkadaşlar yüklü yüklü bitmiyor Kur'an çarpsın hani. Vallahi uğraşıyorum sabahtan beri. Çok eşya var ya. Mesela bir dahaki yola çıktığımda ne kadar az eşya alabiliyorsam o kadar iyi, biliyor musun? Nereyi nereye sokacağımı şaşırdım ya. Şimdi bu bir ton ıslak şey de var ya, o yüzden de köye gitmek çok cazip geliyor bana. Gideyim köye. Orada diyorum sobayı yakayım. Köyde kimse yokmuş şu an. Sobayı yakayım orada. Soba ateşinde şunları da bir kuruturum. Ömrüm boyunca saçma bulduğum bir gelenek arkadaşlar. Bu nerede olursa olsun asker eğlencesidir, düğündür, carttır, curttur. Abi konvoy çok boş ya. Hani konvoy yap. Millete rahatsızlık vermekten başka hiçbir şey yapılmıyor ya.
Hep seni. Of. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Can evimden vurdun, can evimden vurdun, can evimden vurdun beni. Dilerdim ki zamandan, dilerdim ki rüzgardan, dilerdim ki yağmurlardan seni. Hep hep seni. Dilerdim ki insanlardan, dilerdim ki yalanlardan, dilerdim ki duvarlardan seni. Hep seni.
Of diyor. Of of. Sonunda.
Hop.
Motorla giriş yasak. Ha, kusura bakma.
Vallahi mi abi? Şuraya kadar bıraksam olur mu video?
Çekse içeride gez, çekimini yap.
Tamam.
Hiçbir sıkıntı yok.
Tamam abi. Abi. Hayır, tanıştığım en kibar zabıtasın.
Ne demek abi?
Her şey için teşekkür ederim. Vallahi sağ olasın abi.
Eyvallah. Saygılar. Kolay gelsin, iyi seyirler.
Eyvallah abi, sağ ol. Ne güzel adamlar. Şöyle motorları da şöyle alalım. Geldik. Arkadaşlar geldim, ufaktan yürüyorum. Aksiyon kamerasında şarjı %11 kalmış.
Şeye gidiyor, Isparta'ya.
Kötü oldu. Daha bir ton yer gezeceğiz çünkü. Yer yer durur, en kötü şarj ederim. Buruna doğru geçiyorum. Arkadaşlar kilise böyle. Şimdi içine gireceğim. Şöyle bakalım. Taşlar bayağı güzel.
Beyefendi, açık hava heykel sergisi. Bunlar birer sanat eseri. Kurtlu insan yılan. Yani kilisenin şeyleri mi? Yok, bağlantısı yok. Bu sanatçı Alper Aydın. Türk bir sanatçı. Sanatçının özel bir çalışması. Dokunmak yasak beyefendi. Evet. Sanat eseri olduğu için özel bir
Bunlar başka bir sanatçı tarafından yapılmış şeyler.
Arazinin içinde sanat eseri var.
O kurtla insan ve bu yılan sütunu.
Dönen çark, kurguladıkları sistemler var. Onların içinde kubbelerin içinde. Sol tarafındaki özel volümlü kubbesi var. İstanbul'da diyebiliriz. Ayasofya
Arkadaşlar bunlar sonradan kiliseye eklenmiş sanat eserleri. Orijinal olanlarıymış. Ama replikaları falan da varmış yani.
Duvar bayağı güzel ya. Burunda 10 numara, şöyle bir yürüdüm. Temiz hava, mis gibi. Ben şimdi motora dönüyorum. Buradan Ordu Merkezi Etnografya Müzesi'ne gideceğim. Biraz önce bir sola kaydı. Sola kaydı diye düştüm. Düştükten sonra motor marş almadı. Bir tek marş verdik, inşallah bir sıkıntı sorun olmaz. Arkadaşlar şimdi geldim ben, yolda SD kart doldu. Şimdi yedek SD kartı taktım. Şimdi 32 GB. Etnografya Müzesi'ndeyiz. 5'e kadar açıkmış. Selamünaleyküm abi. Açık değil mi abi şu an müze? Müze açık mı şu an? Açık açık. Yatağanlardan başladık. Saman zırhları, okları, yayları, kınlar, kılıçlar, tüfekler, barutluk. Paşaoğlu konağıymış burası. Kömürlü ütüler, sandıklar, şöyle halı dokuma tezgahı. Yün tarağı hangisi? Şuymuş yün tarağı. Yün çıkrığı da şu arkadaki şeymiş. Hadi ben gidiyorum.
Buyurun buyurun hocam. Motor buraya durur mu? Değil mi? Ha. Nereye koyayım? Tamam.
Ben şu dünyaya niye geldim? Niye geldim yar, niye geldim? Bin yılı pervane gezip yabana geri geldim. Yabana geri geldim. Kim ardımdan seslendi, seslendi yar seslendi. Gönlüm cahil heveslendi, yar koynuna mı, yarın koynuna mı, dost yoluna mı, soluna mı? Belki cahil yaşadım, yaşadım yar yaşadım. Belki cahil yaşadım, yaşadım yar, yaşadım.
Arkadaşlar şimdi bayağı yağmur yağıyordu. Öyle bir evin altına geldim ama kimin bilmiyorum, şu anda kimse yok. Sırılsıklamım. Deli yağmur yağıyor. Şöyle bir durdum. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Ha böyle kalsın abi. Gel el salla abi böyle. Bugün var.
Arkadaşlar şimdi abilerim beni burada misafir ettiler. Allah razı olsun. Şimdi burada Ümit abim, Allah razı olsun, akşam dedi gel dedi, bende kal dedi, misafir edeyim dedi. Ama yolcu yolunda gerek abi. Yolcu yolunda gerek.
Kalmanı isterim.
Allah razı olsun hepinizden abim.
Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Abi görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar. Dikkatli ol.
Allah'a emanet olun.
Dikkatli ol.
Abim görüşürüz. Allah'a emanet.
Sağ ol.
Hadi abi kendinize iyi bakın, ben kaçıyorum. Sonra dönüş yolu buradan değil değil mi? Ben gideceğim şimdi.
Nereye gideceksin? Gideceğim. Şelaleye buradan gideceğim.
Yok yok, şelaleye gittikten sonra. Arkadaşlar şimdi abilerimin yanından çıktım. Allah kahretmesin, her yerim şu an ıslandı. Allah kahretmesin. Neyse yapacak bir şey yok. Abilerin yanından çıktım. Dedi ki ileride bir cami var dedi. Camiden sonra dedi 100 metre sonra sola dön dedi. Tabelası da varmış zaten. O şekil gideceğim. Telefonum şu an şarj olmuyor. Islaklıktan dolayı hani sıvı algılandı diyor. Lightning kablosunda. Yapacak bir şey yok. <laughs> Gidiyoruz artık, bakalım sonumuz ne olacak, hayırlısı. Of. Yani bir yerde motoru bırakıp ben büyük ihtimalle yürüyeceğim çünkü çok fena rampa var dedi. Yani döndürebilir miyim oradan bilmiyorum. Bayağı kötü bir yol. Yapacak bir şey yok. Hadi orada görüşürüz. Şelaleye gidiyorum abi.
İyi iyi, şelaleyi bir çek iyi.
Gideceğim de yollar full böyle mi abi oraya doğru?
Full şeye kadar gidiyor. Abi şelale abi bunların.
He.
Şey, o da otel.
Anladım abi. Dur bir gideyim bakayım abi. Hadi abi görüşürüz.
Ya neresin toprağım?
Ben abi İstanbul'dan geliyorum. Ama aslen Mesudiyeliyim. Akşam da köye gideceğim.
Öyle mi? İstanbul neresi oturuyor?
Üsküdar.
İstanbul. Ben de İstanbul'cuyum ya.
Valla. Neresi abi?
Esenler, 30 sene İstanbul. Şeyde kaldım Esenler'de.
He, karşıda.
Emekli olduk geldik işte.
İyi yapmışsın abi, burada kafayı dinlersin.
Öyle öyle.
İyi abi, hadi Allah'a emanet.
Abi camilerse.
Tamam abi söylüyorum. Yağmura bak ya. Son tabela herhalde bu. 500 metre var arkadaşlar. Çok sıkıntı yollar da. Oy. Nereden? Soldan. Heh.
Oo. Gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi burada durdum. Bu yolu kapatmışlar. Büyük ihtimalle hani araba maraba girmesin. Neden girmesin diye düşündüm. Dedim taş maş bir şey bayağı vardır. Ben dedim en iyisi bu kadar aksiyon yeter. Ben yürüyerek devamım. Yayan bir şekilde devam arkadaşlar. Şelale de burası. Yani çok güzel bir şelale ama niye rengi böyle? Yani <laughs> çok kötü günde denk geldik. Bayağı toprak, çamur, mamur her şey birbirine karıştı. Neyse yapacak bir şey yok. Yani şu an burada tek olmanın verdiği zevk var biliyor musun? Hani sadece ben şu an buradayım hani. Bilmiyorum ya, tabii buranın insanı böyle gelmiştir ama bu havada buraya bilmiyorum yani kim gelir. Manyaklık ya. Of çok güzel. Çok güzel. Dur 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 size de göstereceğim. Çok güzel. Abi çok ah ilk defa hayatımda adam akıllı bir şelale gördüm ya. Hayatımda ilk defa adam lan buraya atlamak istiyorum oraya şu an. Abi çok güzel ya. Şuradan geliyor. Böyle gidiyor. Arkadaşlar dönüyoruz. Daha bitmedi. Gidilecek çok fazla yol var. <laughs> Oğlum çok mutluyum ya. Kamerayı sileyim. Harbi diyorum çok güzel abi. Burada tek başımayım ya. Kimse yok. Doğadayım amına. Kameranın şarjı kaç? 3 çok da umurumda ya. Herkes vallahi. Ben size göstermek istedim yani açıkçası burayı. Gerçekten göstermek istedim yani. Ciddi ciddi çok güzel. <laughs> Çok güzel. Lan manzarayı izleyeceğim diye nereye geldim ya? Cross. Yemin ederim Kawasaki reklamıyım ha. Allah belamı versin. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Hani bu saatten sonra başka motor yok ya. Hani Allah çarpsın. Çok kayıyor. Şeyi kapatamıyorum, kamerayı kapatamıyorum, şarjım bitti. Arkadaşlar yolda bir durdum şimdi. Yani süper bir yol. Muazzam. Kimse yok, yine tek başımayım. Ben varım. Yani 10 numara yol. Motor yanıyor. Çakmak çalışmadığı için şöyle erkek kişi bir... Abi sen de... Hayır ya. Hadi görüşürüz.
Bilmem şu dünyaya niye geldim, niye geldim yar niye geldim. Bilmem şu dünyaya niye geldim, niye geldim yar niye geldim. Bin yıl pervanelikte gezip yabana geri geldim, yabana geri geldim. Kim ardımdan çağırdı, çağırdı yar çağırdı. Tenim alev alev yandı, yandı yarim oy. Tenim alev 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 aldı, alev aldı yarim oy.
Selamun aleyküm. Kral ben Ulugöl'e geldim de. Şimdi buradan ilerisi nereye çıkıyor? Burası neresi? Nereye gideyim?
Abi bu yol Uluvahta Yaylası'ndan Gölköy'e iner.
Tamam, bu yol başka. Benim işim yok bununla.
Aynen. Sen nereye gideceksin? Bir yere mi gideceksin?
Yok, ben Ulugöl'e geldim.
Tam burası Ulugöl. Bu geldiğin yoldan geri Gölköy'e gidersin.
Buradan Gölköy'e.
Aynen.
Buradan düz.
Oradan yine Gölköy yoluna iniyor. Bir şey değil.
Bu seyir terası şurası mı?
Teras aşağıda. Buradan da gözüküyor. Çıkabilir.
He. Burada yemek yenecek siz mi varsınız?
Aynen bu.
O zaman geliyorum reis. Birazdan. Ben bir gideyim bakayım, öyle geleyim.
Sen bir gez aynen.
Ne yapayım şimdi? Buradan mı gideyim, motoru bırakayım buraya mı çıkayım?
Motoru bırak abi, motorla gidemezsin. Yürüyüş yolu gidersin hemen.
Motorla gidemez miyim?
Efendim?
Motorla gidemez miyim?
Yürüyüş yolu. Ya gidersin de ileriden geri dönersin. Tam etrafını gezemezsin.
Ha. Arkadaşlar kapalı buz gibi hava, donuyorum. Ulugöl'de bu şekilmiş, bari şuraya kadar inelim. Hani o yoldan geldik. Daha sonra da inşallah Mesudiye'de bir benzin alırım. Varsa benzinlik bilmiyorum. Var da en son. Yoksa direkt köye gideceğim. Ne kadar sürer onu da bilmiyorum. Telefonum da kapalı. Yolda göremiyorum. Üşüyorum. Motora binince ne olacak onu da bilmiyorum. Göl. Ulugöl burada.
Oh. Gözüküyor mu ya? Umarım gözüküyordur. Yani her yola gittik, bu yola da gideceğiz başarıyla.
Ben geç kalma.
Tamamlayacağız inşallah.
Buradan ağrı yardım.
Yardır diyorsun ha. Gideyim tamam. Akşama kalma diyorlar. Yollar çok tehlikeliymiş. Mıcırlı ve full viraj yollar dedi. Asfalt yok dedi şeyde. Ana yola çıkana kadar asfalt yok dediler. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar şimdi ufaktan yağmur yağıyor. Dediler ki hızlı git. Dikkatli git. Bayağı bir zor bir yol olacakmış. Allah'a emanetiz. Bir şekilde gideceğiz. Yapacak iş yok. Bu yolu hiç bırakma dediler asfalta kadar. Asfalttan da sağa dön. Topçam'a doğru gidersin. Topçam'dan da Mesudiye dediler. Telefonun şarjı yok. Yani şarjım bitmiş. Navigasyon açmıyorum bile. Yani böyle bu şekil gideceğim şimdi. Dikkatli bir şekilde gideceğiz. Ne yapalım? Çıktık bir yola. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Motorum orada yağmur altında şu an. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şimdi ben dedim ki şöyle köye gelmişim dedim. Sobada dedim bir kendime yemek yapayım. Hemen şurada güzel bir ateş yakacağız. Gözüküyor mu? Sabırsız açardım gecelerde. Şimdi çayımız ufaktan oldu. Şimdi yumurtamızı yapacağız. Önce hafiften bir çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Sonra şeyden aldım, festivalden aldığım tereyağı vardı, böyle paket küçük tereyağlar oluyor ya. Ondan aldım. Biraz da ondan atacağım. İyice dibini sıyıra sıyıra attım. Şimdi yağ yanmadan hemen ne yapıyoruz? Yumurtalarımızı atıyoruz. Ben biraz önce 3 tane yumurta poşetin içindeydi işte. Yengem verdiği yere düştü. Hani ayağımla bir kontrol ettim. Bir tane çatlağımız var sadece.
Ellerimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar ne kadar köyde möyde de olsak ağzının tadını bilen insan sarımsaklı tuz. Yani budur. Sarımsaklı Himalaya tuzu. Bunu getiriyoruz. Buradan hemen üstüne böyle çap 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 atıyoruz. Bu tamam. Bu oldu. Merhabalar arkadaşlar tekrardan. Soba yanmaya devam ediyor. Ben bir duş aldım. Kahvaltımı yaptım. Halam geldi, halamla bir çay mı içtik, biraz sohbet muhabbet ettik, işte çamaşırları yıkıyoruz. Şuraya da bir tane ip gerdim böyle. Bunda çamaşırları kurutacağım işte hani sobalı odada. Sonra bilmiyorum, belki dışarı dışarı çıkarım. Çok deli yağmur yağıyor. Şöyle bir yürüyüşe mürüyüşe çıkarız, bir koşu moşu bilmiyorum, koşu yapasım çok vardı sabah da. Uğraşmak istemedim. Çok kayıt da yapasım yok şeyde, hafiften yorgunum ya, böyle yorgunluk çöktü. Sıcak da vuruyor ya. Berbere gitmem lazım. Arkadaşlar sabahtan beri köyü geziyorum. Hani sabahtan beri ciddi ciddi köyü geziyorum. Şimdi bir ateş yakacağım. Saat bu arada sabah 4. Hani hadi öptüm sizi, böyle güzel bir gün oldu gibi. Benim için de size hiçbir şey gösteremedim. Yapacak bir şey yok, bugün böyle geçti. Yarın tekrardan yollardayız. Günaydın. Şimdi kuruttuğum şeyleri şöyle bir toplamaya çalışıyorum şimdi. Kahvaltıya gideceğim, köylülere çağırdılar. SD kartları şimdi bilgisayara boşaltıyorum. Motoru yüklüyorum, ufaktan kaçacağım çünkü kahvaltıdan sonra. Şu evi bir toparlayayım dedim. Öyle gideyim. Hala kayıtta mı lan ya? Kapan.